Merhaba sevgili dostlar, bu videomuzda tesbih namazının faziletini ve kılınış şeklini kısa bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız inşallah. Tesbih namazı çok faziletli ve müstahap bir namaz türüdür. İslam aleminde genellikle mübarek gün ve gecelerde, bilhassa Kadir Gecesi'nde kılınır. Oysa namaz kılmanın mekruh olmadığı istediğimiz vakitlerde bu namazı kılabiliriz. Tesbih namazının fazileti, Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'tan nakledildiğine göre, Peygamberimiz amcasına, amcacığım sana bir hediye vereyim mi? Sana bir bağışta bulunayım mı? Sana güzel hasletler vereyim mi? Diyerek, eğer bunu yaptığın zaman Yüce Allah günahının büyüğünü küçüğünü, bilerek işlediğini, bilmeyerek işlediğini, gizlisini, aşikarını tamamının affedeceğinin müjdesini vermişlerdir. Ve daha sonra tesbih namazını kendisine tarif etmişler. Tesbih namazını eğer kılabiliyorsan günde bir kere kılmasını, yapamıyorsan haftada bir kere, onu da yapamıyorsan ayda bir kere, onu da yapamıyorsan yılda bir kere, hiç olmazsa hayatında bir kere kılmasını Peygamberimiz tarafından Hazreti Abbas'a tembihlemişlerdir. Değerli dostlar, tesbih namazını kısa bir şekilde sizlere tarifini şimdi verelim. Arkadaşlar, kılınış şekli şöyle. Niyet ettim Allah rızası için tesbih namazını kılmaya diyerek niyet edilir ve Allahu Ekber tekbir alındıktan sonra diğer namazlarda olduğu gibi Sübhaneke okunur. Ardından on beş defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber söylenir. Akabine hemen la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim eklenir. Sonra Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Ardından bu sefer on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber söylenir. Sonra ruku'a varılır. Allahu Ekber gösterelim. Üç sefer Subhane Rabbiyel Azim dedikten sonra on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber dedikten sonra Semi'allahu limen hamideh Rabbena ve lekel hamd. Bu kavme dediğimiz yerde de on defa söylenir bu tesbihat. Sonra Allahu Ekber diyerek secdeye vardık. Burada da üç sefer Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber Allahu Ekber dedik. İki secde arasındaki celse dediğimiz yerde de on defa aynı tesbih tekrar edilir. Sonra ikinci secdeye vardık. Üç sefer Sübhane Rabbiyel A'la dedikten sonra on defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Kalktık. Birinci rekatta toplamda yetmiş beş defa bu tesbihi tekrar ettik. Her bir rekatta toplam yetmiş beş defa söylüyoruz. İki rekatta bir selam verilebileceği gibi dört rekat kılındıktan sonra da selam verilebilir. Ettehiyyatü kısmında bu tesbihi söylemiyoruz. Hem ilk oturuşta hem de son oturuşta bu tesbihatı eklemiyoruz. Yani toplamda üç yüz sefer Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber tesbihini söylüyoruz. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Allah kabul etsin. Allah'a emanet olunuz.